Bugün e, genetik biliminin o ilginç görsel araçlarına yani soy ağaçlarına yakından bakıyoruz.
Evet, şu aile şemaları.
Aynen, anne, baba, çocuklar, akrabalar, belli bir özellik diyelim göz rengi ya da e, maalesef bazen bir hastalık nasıl aktarılıyor nesilden nesile. İşte bu şemaları nasıl okuyacağız, nasıl çözeceğiz ona odaklanacağız.
Hı hı.
Amacımız da bu mantığı birlikte böyle hızla kavramak aslında.
Kesinlikle. Bu soy ağaçları e, adeta birer genetik harita gibi geçmişteki evliliklerin, birlikteliklerin sonuçlarını analiz etmemizi sağlıyor.
Yani bir nevi ailedeki genetik izin peşine düşüyoruz.
Aynen öyle. Özellikle hani kaynaklarda da geçiyor ya, insanlar üzerinde doğrudan genetik deney yapmak pek mümkün değil.
Etik değil, pratik değil.
Soy ağaçları devreye giriyor ve bize çok değerli bilgiler sunuyor aslında.
Peki bu şemalara baktığımızda ilk ne görüyoruz? Sanırım standart semboller var, değil mi?
Evet evet, standart. Kareler erkekleri temsil ediyor, daireler de dişileri. Çok temel.
Tamam. Aralarındaki o düz çizgi, o neydi?
Yatay çizgi eşleri, yani birlikteliği gösteriyor. Evlilik bağı yani.
Anladım. Ondan aşağı inen çizgiler ve dallanmalar peki?
Onlar da çocuklar. Genellikle de e, doğum sırasına göre soldan sağa doğru sıralanırlar.
Ha, mantıklı.
Ama bak en kritik nokta şu. İncelenen özelliği, yani fenotipte görünen özelliği taşıyan bireyler, onlar genelde ya içi taranmış ya da farklı renkte gösterilir.
Hmm, yani dikkat, özellik burada gibi bir işaret.
Aynen öyle. Analize de genelde oradan başlıyoruz zaten.
Peki, mesela nasıl? Kaynaklarda otozomal çekinik özelliklerden bahsedilmiş. Yapışık kulak memesi diyor, Akdeniz anemisi diyor.
Çok güzel bir örnek. Şimdi otozomal çekinik bir kalıtımda eğer taralı birey o özelliği gösteriyorsa onun genotipi kesinlikle A A'dır. İki tane çekinik gen yan yana gelmiş demektir.
Tamam, A A. Peki taralı olmayanlar?
Taralı olmayanlar baskın fenotipte. Yani genotipleri ya A A'dır ya da A A. İşte biz o kesin bildiğimiz A A'dan yola çıkarak anne babanın, diğer kardeşlerin olası genotiplerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Bulmaca çözer gibi.
İlginçmiş. Dedektiflik gibi biraz. Peki ya otozomal baskın durumlar? Kaynaklarda alın açıklığı örneği vardı sanırım.
Evet, orada durum biraz farklılaşıyor.
Tersine mi dönüyor yani?
Tam tersi değil ama ipucu başka yerde. Baskın özellikte taralı olanlar, yani özelliği gösterenler A A'da olabilir, A A'da. Tek bir baskın gen yeterli ya özelliği göstermeye.
E, o zaman nereden yola çıkacağız?
İşte orada kilit nokta. Taralı olmayanlar. Çünkü özelliği göstermeyen bir bireyin genotipi kesinlikle A A olmak zorunda.
Ha, anladım. Yani baskın gende özelliği göstermeyenler bize kesin bilgi veriyor.
Aynen öyle. O A A genotipli birey, anne babası veya çocukları hakkında bize çok net ipuçları veriyor. Bulmacanın önemli bir parçası oluyor.
Vay canına. Bazen yokluk daha çok şey anlatıyor demek ki. Şey, bir de X kromozomuna bağlı kalıtım var değil mi? Renk körlüğü gibi. O nasıl işliyor?
O da kendine özgü, X'e bağlı çekinik bir durumda, mesela renk körlüğünde, hasta bir erkeğin genotipi X H Y oluyor. Küçük r burada hasta geni temsil ediyor. Hasta dişi ise X E R X'e.
Erkekte tek X olduğu için tek X R yetiyor yani hastalığa.
Kesinlikle. Dişide ise iki tane X R lazım ama ilginç olan şu, dışarıdan sağlıklı görünen bir anne, yani renk körü olmayan bir anne, taşıyıcı olabilir. Yani X R X R genotipinde.
Taşıyıcı, yani geni taşıyor ama hasta değil.
Evet ve bu taşıyıcı annenin renk körü bir erkek çocuğu X R Y olabilir. Çünkü erkek çocuk X kromozomunu kimden alıyor?
Anneden.
İşte babadan Y'yi alıyor. Soy ağacı da tam bu aktarım yollarını, kimin taşıyıcı olabileceğini falan takip etmemizi sağlıyor. Çok kullanışlı.
Bu genetik takip işi sanırım kaynakların dikkat çektiği başka bir konuyla, akraba evliliğiyle de çok bağlantılı değil mi?
Hem de nasıl? İşte bu soy ağacı okuma becerisi özellikle akraba evliliği gibi durumlarda çok daha fazla önem kazanıyor.
Neden peki? Risk mi artıyor?
Evet, özellikle otozomal çekinik hastalıklar için risk artıyor. Talasemi yani Akdeniz anemisi mesela. Çünkü düşününce ortak ataları olan kişilerin aynı nadir çekinik hastalık genine yani T alelini taşıma olasılığı akraba olmayanlara göre daha yüksek oluyor.
Anladım. Aile içinde o gen dolaşımda kalmış oluyor yani.
Gibi. Eğer anne ve baba ikisi de farkında olmadan taşıyıcıysa yani T T genotipindeyse her gebelikte çocuklarının yüzde yirmi beş ihtimalle hasta yani T T doğma riski ortaya çıkıyor.
yüzde yirmi beş bu ciddi bir oran. Soy ağacı bunu görmemizi mi sağlıyor tam olarak?
Aynen öyle. Ailedeki risk dağılımını somutlaştırıyor. Genetik danışmanlıkta bu yüzden temel araçlardan biridir soy ağacı analizi. Kaynaklarda Türkiye'deki durumdan da bahsediliyor.
Evet, bazı bölgelerde taşıyıcılık sıklığı yüksekmiş sanırım.
Maalesef. Özellikle Antalya, Adana, Güneydoğu Anadolu gibi bölgelerde talasemi taşıyıcılığının on kişide bire kadar çıkabildiği belirtiliyor. Bu da hani evlilik öncesi taramaların o bölgelerde neden bu kadar kritik olduğunu gösteriyor.
Çok net anlaşıldı.
Özetlersek, soy ağaçları aslında karmaşık genetik bilgiyi böyle anlaşılır görsel bir haritaya döküyor.
Hı hı.
Sembolleri bilmek ve temel kalıtım ilkelerini işte otozomal baskın, çekinik, X'e bağlı falan anlamak bu haritaları okumanın anahtarı gibi.
Kesinlikle öyle. Ve bu bilgiyi sadece teorik bir şey gibi düşünme, günlük hayatta bile işine yarayabilir. Kendi ailene bir bak mesela.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, ailendeki basit kalıtsal özellikleri, göz renginin geçişini, saç tipini, hatta kaynaklarda geçer o yapışık kulak memesi durumunu bu öğrendiklerinle takip etmeye çalışsan. Ya da genetik hastalıklarla ilgili bir haber okuduğunda, duyduğunda artık daha farklı bir gözle bakabilirsin.
Doğru söylüyorsun.
Hatta sana şöyle bir düşünce egzersizi bırakalım. Kendi ailende gözüne çarpan, belki kuşaktan kuşağa geçtiği söylenen basit bir özelliğin soy ağacını çizmeye kalksan acaba nasıl bir tablo ortaya çıkardı? O ağacın dallarında ne gibi beklenmedik bağlantılar, ne gibi genetik sürprizler keşfedebilirdin acaba? Bir düşün bakalım.